Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi Bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alı satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1699 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 1699 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Çeyrek altın 2778 TL'den alı işlemi gerçekleştirirken 2823 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Yarım altın 5.556 TL'den alı işlemi gerçekleşirken 5.647 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Tam altın 11.112 TL'den alı işlemi gerçekleşirken 11.242 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 11.407 TL'den alı işlemi gerçekleşirken 11.580 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ata altın 11.404 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 11.535 TL'den satışa sunduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 1.132 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1.256 TL'den 22 ayar bilezik ise 1.652 TL'den satışa sunduğu görülüyor. Ons ise 1.960 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz Ossar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.